Yani temel olarak eforsuz, daha az güçle, daha doğal bir şekilde, daha özgürce hareket etmeyi hedefliyor. Daha bağımsız. Yani aslında bedenle olan ilişkisi insanın değiştikçe, farkındalığı arttıkça bu sanırım hayata da yansıyor. Yani daha basit, daha eforsuz, daha esnek, en önemlisi esnek ama güçlü bir şekilde hareket edebilmek.
<laughs> Kesinlikle.
Yani her türlü, yani hem bedensel olarak kendimizle olan, bedenimizle olan ilişkimiz için çok önemli, hem de hayatta olan davranışımızla da ya da onunla olan ilişkimizle de destek olduğunu düşünüyorum. Yani çok basit, prensipler de çok basit aslında. Basitten yola çıkarak, yani çok komplike değil her şey. O yüzden hani bütün bunlara ulaşmak mümkün. Hiç hareket etmemiş bir insan için de nasıl diyeyim, derslerin gelişimi, anlatım şekli çok basit prensibinden çıktığı için bence çok mümkün.
Yani şöyle diyebiliriz aslında. <laughs> Bu dünyadaki herkes Skener Releasing tekniğiyle tanışsa dünya bambaşka bir yer olabilir.
<laughs> Kesin.
<laughs>
Minimum iki insanın beraber işte bir kontak kurup o kontağı kaybetmeden iki tarafın da kendi danslarını doğaçladığı bir dans türü. Kuralları ve teknikleri yok. Daha doğrusu hani teknikler var. Hani bedende işte kendini nasıl taşırsın, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlara çalışıyoruz ama adı üstünde doğaçlama olduğu için tamamıyla doğaçlama konseptinde yapılan bir dans ve çok keyifli oyunlara alan açıp içerideki çocuğu böyle hani serbest bırakıp istediğin herkese dans edebildiğin bir alana dönüşüyor kontak doğaçlama.
Peki nasıl şikayetlerle geliyorlar insanlar mesela sana?
Çok çeşitli olabiliyor ama çoğunlukta işte böyle bir işte boyun ve sırt ağrısı durumları var.
Klasik.
Ama sonra işte masaj yaptıkça görülüyor ki hani aslında işte ne bileyim ayak bileğinden başlamış da olabiliyor o ağrı. Biraz yani bacakların, kalçanın falan çok farkında olmuyoruz. Ama yani işte ya kökleri oralarda oluyor ya oraları da etkilemiş oluyor. Sonuçta hep yani şey değişiyor yani insandan insana.
Bir şekilde hiçbir şeye zarar vermeden, hiçbir canlıya zarar vermeden, doğaya zarar vermeden, kendime zarar vermeden ben bunu nasıl çözebilirim? Bir de şey duymuştum ve bunu çok kullanıyorum artık ben.
Yemediğin bir şeyi bedenine sürme.
Evet. Evet, aynen öyle. Bizim de yani hani aynı şifada yapmaya çalıştığımız şey bu tamamen.
Değil mi?
Evet. Çünkü yani işte deri en büyük organımız ve oradan bir sürü şey alıyoruz zaten. Yani bu sinek kovucularla ilgili söylediğin şey de aslında yani çok sağlam bir kimyasal oluyor alıştığımız sinek kovucuların içinde.
Hı hı. O da sinek kovucu bize söylesene. <laughs> Kimler yararlanabilir bu Aksis Silabus eğitiminden?
Aslında herkese açık.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> context, amaç önemli olan. Dansçılar için başladı aslında ilk başta çünkü Frey dansçılarla çalışıyordu. Bugün ama bayağı bir şeyi açtık. Yani target group'u bayağı geniş tutabiliyoruz.
Hı hı.
Bu demek yani bedeninle daha çok anlayışa girmek isteyen herhangi bir kişi katılabilir. Yürüyüş atölyeleri mesela hiçbir sınır koymuyorum. Yani her yaş gelebilir ve tecrübesi olan olmayan gelebilir. Zaten yürüyüşle herkesin tecrübesi var.
Aynen öyle.
Dediğim gibi yani şöyle de olsa böyle de olsa yürüyoruz.
<laughs>
Aslında herkesin bir böyle tuttuğu bir şeyler var. Ama beden de istiyor hareket etmek. Onları biraz açmak sanırım.
Evet, yani sonuçta bir şov dünyasına hazırlanmıyoruz.
Değil.
Bu tamamen iyi hissetmek ve bedenimizle temas kurmak için yaptığımız bir şey.
Evet. Bedenle temas kurmak, aynen.
Çinezang, organlarla doğrudan birebir çalışan, organlardaki toksik maddeleri, duygusal travmaları çözen, açığa çıkartan bir yöntem, güçlü bir detoks tekniği. Çin tıbbının çok kadim bir öğretisi.
Hı hı.
Ve iç organ masajında kullandığımız bazı araçlar var. Bunlar her bir organa ait sesler, duygular, renkler ve zihindeki olumsuz kalıplar var. Bunlarla doğrudan iç organlara ulaşarak birebir çalışıyoruz.
Nefes bizim bedenimizde nasıl alırsak daha doğru bir şekilde bizi yönlendirir, hayatta daha iyi hissederiz. Biraz onu konuşacağız. Biraz da duygusal bedenimize ne yapıyor? Azıcık da onu konuşacağız.
Evet, hatta böyle küçük bir nefes tekniği bile gösterecek Rüzgar bize birazdan.
Göstereceğim, evet. Nasıl doğru nefes alabiliriz? Ufacık onu da göstereceğim.
Bedenin doğal mekanizmasını, o salınım, titreşim mekanizmasını harekete geçiriyor. Aslında bu mekanizma bizde eskiden varmış. Belki dikkat etmişsinizdir belgesellerde filan hayvanlar korktuklarında ya da bir şeyden kaçıp kurtulduklarında kendilerini titremeye alırlar. Bu aslında o şoktan kurtulmanın bir yolu.
Kraniosakral terapi temelde Kranium denilen kafatası ve sakrum denilen omurganın ucundaki o üçgenimsi kemik ve arasındaki dokuları, kemikleri ve içindeki zarı filan dengelemeye yönelik bir terapi. Neden bu kısımla ilgileniliyor? Daha doğrusu buradan çıkıyor aslında. Çünkü o bedendeki bütün dokular buraya sıkı sıkıya hem sinir ağıyla hem mekanik olarak o bağ dokuyla hem hormonal olarak çok önemli hormonlar beynin içinde yer alıyor. Hem de bütün sıvıların geçişkenliği dolayısıyla burayla çok yakın, sıkı sıkıya bağlı. Temelde iki ana branş var, iki ana sistem var diyeyim. Bir biyomekanik kraniosakral denilen, bir de biyodinamik kraniosakral denilen.
Dört önemli faktör derken sağlığımızı etkileyen, kronik rahatsızlıklara zemin hazırlayan, otoimmün rahatsızlıklara zemin hazırlayan dört önemli sebep ve bu en fazla gözden kaçırılan dört önemli sebep. Bu sebeplerden birincisi bağırsaklarımızdaki mikrop dengesinin bozulması. Buna disbiyoz diyoruz. Bağırsaklarımızdaki bakteriler, virüsler, mikroplar uyum içinde yaşadıklarında buna da simbiyoz diyoruz. Birinci önemli faktör bu. Açacağım bunu ama bir diğer başlığımız ise besin alerjileri ve besin hassasiyetleri. Yine çok az bilinen ve çok az üzerinde çalışılan bir konu ve birçok ciddi rahatsızlığın temelini oluşturuyor. Besin hassasiyetleri ve besin alerjileri. Bir diğer önemli konu ise ağır metaller. Ağır metaller her yerde. Yediğimiz tencerelerde, tavalarda, soluduğumuz havada, içtiğimiz suda ve hatta kullandığımız takılarda ama her yerde. Ve bu ağır metaller vücudumuzun içinde biriktikçe yine birçok otoimmün rahatsızlığa, kronik rahatsızlığa yol açıyor. Ve en fazla bildiğimiz konu ise, daha doğrusu sebep ise stres. Stres hayatın her yerinde ve her şekilde bizi etkiliyor.
Tetik nokta tabii bir sürü şey çağrıştırıyor ama aslen şunu söylüyor Doktor Travell. Bedendeki bir sürü myofasyal ağrı aslında belli noktalara baskı yaparak tedavi edilebilir. Çok basitçe bu kaynağı.
Evet.
Ama şimdi bu tabii büyücülük gibi görünüyor. Yani çok da hani ben de mühendis kökenli bir insan olarak hani biraz nasıl oluyor da bu oluyor anlamaya çalışırken hani derlediğim fikirlerden kendi kafamdaki resmi biraz aktarmaya çalışayım. Ama zamanı tabii Doktor Travell bir sürü insanı bu yöntemle tedavi etmiş. Hatta işte Beyaz Saray doktoru olarak işte çalışmış ve işte Amerikan başkanlarını tedavi etmiş olduğu söyleniyor.
Hımm.
Ölüm korkusuyla karşılaşıyoruz. Yani bu üçleme bizi korkutan pek çok ortamda zaten var.
Evet, algıyı değiştirmek.
Evet ve hepsi aynı yerden geliyor. Hepsi bu bahsettiğimiz yani işte kaçma ya da donma, kaçma ya da savaşma ya da donma refleksi dediğimiz sempatik sinir sistemimizin programlı olduğu tehlike karşısında gösterdiğimiz reaksiyonlardan geliyor.
Hı hı.
Tabii ki her stres yani adrenalin salgılanması ve sempatik sinir sisteminin aktifleşmesini sağlıyor. Sadece gerçekten bizi bir şey kovalamıyorsa ve gerçekten hayatımız tehlikede değilse bu mekanizmaları ön beyni, frontal korteksi devreye sokarak rahatlatmak mümkün. Ve bunu ne kadar kontrollü ve gerçekten güvenli ama bize o konforsuz ve güvensiz ortamları hatırlatan şekillerde yaparsak, soğuk antrenmanı, açlık antrenmanı gibi.
Nörobilim dendiğinde insanlar genelde çekiniyorlar. Öyle mesela bir kalıp var. Yani ben anlayamam şimdi gibi. Yani bu bile başlı başına bir kalıp. Yani o organı dışlaman için bir kalıp yani kendi ritmin içerisinde. Ben elektronik mühendisiyim. En büyük avantajım bence bu. O araştırmaları okurken bende böyle bir kalıp yok. Çünkü aslında uzmanlığım araştırma okumaya dayanan bir uzmanlık. Fakat şu çok temel bir şey. Anlatması o kadar da zor değil. 3 temel yapı var beyinde. Yani beyin sapı, limbik sistem ve onun üzerine kaplamış olan beyin kabuğu dediğimiz korteks. Şimdi neden 3 yapı var? Yani bir kere beyinde en temel anlamamız gereken şey şu ki çok verimli bir organ.
Çok bence.
Çok verimli bir organ ve eğer orada 3 yapı varsa 3 farklı hedef, 3 farklı çalışma prensibi ve 3 farklı sonuç için 3 yapı vardır. Yani biz genelde mesela duygusal bir şey yaşadığımızda neden böyle oldu falan diye düşünüyoruz ya. Çok yanlış. Çünkü duygusal konuları mantıkla açıklayamazsın.
Şükür ki.
<laughs> Şükür ki.
<laughs>
Geldi birileri somatik diyalogla ilgilenmek istedi ve sınıfa adımını attı.
Hı hı. Tamam. Şimdi şöyle, bu bir sürü çalışması olan bir teknik. Aslında biraz kiminle çalışacağımıza bağlı. Çünkü şöyle, üniversitede biz birbirimizi tanıyoruz ve birbirimizle bedensel olarak çalışan insanlarız zaten. O yüzden birbirimize dokunmamız biraz daha rahat oluyor ve tüm beden çalışabiliyoruz. Ama diyelim ki dışarıda bir atölyeye gittik ve birbirini tanımayan insanlar var.
Bu teknikle çalışmak için bir dansçı, bir oyuncu, herhangi bir şey olmak gerekmiyor. Sadece ben dokunmak istiyorum, biraz keşfetmek istiyorum, biraz sevgi, şefkat paylaşmak istiyorum diyen bir insan gelebilir. Geliyoruz önce bir tanışıyoruz ve başta omurgayla çalışıyoruz. Aslında somatik diyalog en başta omurgayla çalışıyor.
Sonuçta bizim ne olursa olsun önce kendimize bakmamız gerekiyor. Ne kadar tüketiyoruz, neye gerçekten ihtiyacımız var. Şimdi bu ekoloji konusunda zaten seninle daha önce konuşmuştuk işte. Eko ne demek? Eko ev demek. Grekçe oikos'tan geliyor.
Hı hı.
Ev dediğimizde de önce beden olarak evimiz algılamalıyız bunu. Sonra yaşadığımız ev, işte içinde bulunduğumuz ev ve sonra da bulunduğumuz gezegen olarak evi algılamalıyız. Yani üç tane kademesi var ev olarak algıladığımız zaman. Ekoloji, ev bilimi demek aslında. Ekoloji. Ekonomi de ekonomos, nomos da işte onunla ilgili olan, ona dair olan demek. Yani aslında ekonomiyle ekoloji zaten birbiriyle iç içe. Evle ilgili olan şeyler. O yüzden bizim önce kendi evimizden başlamamız gerekiyor. Yani bedenimizden. Senin de zaten programın aslında biraz daha ilgisi olan tarafı burası.
Bence bu ses banyolarının, ses terapilerinin hepsinin şifası hani burada böyle gizli. Çünkü kişi kendi kendini iyileştirebilir. Ancak kendi kendimizi iyileştirebilmemiz için kendimizi yargısızca olduğu gibi duyabilmeye ihtiyacımız var. Kendimiz derken hani bunu tüm benlik yapıyor.
Hı hı.
Ses banyolarında beyin alfa frekansına geçtiği zaman ve de bizler de tamamıyla bu sesin içine kendimizi bıraktığımız zaman artık orada benliğin bilinci uyanıyor ve aslında böyle bir güzel bir şey yapıyor. Hani böyle bir check-up gibi bir şey bu diyelim hani.
Gerçekten o bütün beden bilgeliği içerisinde kadınlar olarak bizim yani kalbimiz orası. Gerçekten kalbimiz orası ve orada çok fazla bilgi var, çok fazla bilgelik var ve hani beden farkındalığımızı günde sadece birkaç dakika bile olsa hani elimizi şöyle koyduğumuzda, yani ben mesela hani seninle sohbet ederken hani rahim bilgeliği dediğinde elimi şöyle getirdiğimde bir şey oluyor.
Kalbimiz. <chuckles> Değil mi?
Yani evet, hani bu bile elini koyduğunda bile inanılmaz bir değişik bir dönüşüm gerçekleşiyor.
Bir saniyede bile ki bunu hani günde birkaç dakikanı ayırıp gerçekten kalbine bakmak, orada ne oluyor, onunla hani temasa geçmek inanılmaz mucizevi dönüşümler yaratıyor hayatımızda.
Böyle ince ayar çalışmalar, Bones for Life gibi ince ayar çalışmalar sadece fizikselde değil, duygusal boyutta da bir takım şeyleri açığa çıkarıyor. Sıkıştırdığımız duyguları açığa çıkarıyor. Bunlarda da ciddi bir çözülmeler yaratıyor. Yani biz belki işte terapilere gidebiliriz, işte aile dizimleri yapabiliriz. Fakat bedene dönüp bakmadıktan sonra, bedendeki kayıtları çözmedikten sonra başka yaptığımız çalışmaların etkisi azalıyor. Tabii ki bunu yüzleşmek her zaman kolay bir şey değil. Buna hazır olmak, bunu görmeye açık olmak. Olmayanlar da olabiliyor tabii ki ve Güniz, çok özür dilerim. Ben henüz bu duygumla yüzleşmeye şu an hazır değilim. Başka zaman deyip gidilebilir bu dersten. Eyvallah, hepsine eyvallah. Ama buna da görmeye hazır olduğun zaman bunu da paylaşan çok kişi oluyor.
Farkı yogadaki pozların hiçbiri bu çalışmada yok.
Hı hı.
Bu çalışmanın hareket kısmında tamamen somatik hareketler var. Nedir somatik hareketler?
Hı hı.
Yavaş, yumuşak, bedeninin her bir noktasında yaptığın hareketi gözlemleyerek, örneğin mesela bir hareketi yaparken bel omurlarında nasıl bir hareket olduğunu gözlemleyerek ya da işte boynunda nasıl bir hareket olduğunu gözlemleyerek aslında baştan sona bedenin her bir parçasının birbirine bağlı olduğunu da beden yoluyla zihne hissettirdiğimiz, aynı zamanda bedende de yeniden yapılandırma sağladığım bir sistem aslında somatik yoga. En önemli diğer farklardan biri, burada kasları kullanmıyorum. Şöyle kullanmıyoruz. Tabii ki her hareket için kas gerekiyor ama kas kuvveti kullanmıyoruz.
Hı hı.
Ve tamamen kası hareket için kullanıyoruz. Hareketi gerçekleştirmek için kullanıyorum.
Hani hep sorulan bir soru vardır ya, benim çocuğum yetenekli mi? Duyum gelişebilen bir şey. Yani sıfırdan duyuyor ya da duymuyor değil de temas ede ede. Çünkü çocuklar duyarak ana dilini öğreniyor.
Hı hı.
Çocuklar duymaya çok açık aslında.
Evet.
Doğru frekansta, doğru zamanda duyarak onu çok geliştirebilirler. O yüzden de bu sistem çok çocuklarla çalışmaktan keyif aldığım bir sistem. En küçük 3 yaşla çalışıyoruz. 3-7 yaş arası yapıyoruz.
Hı hı.
Her dersin bir videosu var. 3,5-5 dakika arası değişen. Renkli animasyonlar var ve o görseli takip ederek çalıyor. Hem notanın adını söylüyor, hem rengini söylüyor.
Hem el işaretleri var, fonomimi dediğimiz.
Hı hı.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do diye.
Ay evet.
Onları kullanıyor ve hani dolayısıyla böyle genel geçer dünyada bir nota nasıl söyleniyorsa, nasıl gösteriliyorsa hepsini görmüş oluyor.
<laughs>
5 dakikayla başlayabilirsiniz, 10 dakikayla başlayabilirsiniz ve meditasyon sadece olma hali, yani kendimizi olduğumuz gibi kapsadığımız, gözlemci olduğumuz bir yere gitmeye çalışmıyoruz meditasyonda. İyi veya kötü meditasyon diye bir şey yok. Sadece kendimizle baş başa yüzleşme alanı içerisinde kaldığımız bir yer.
Evet, zihni susturmaya da çalışmıyoruz. Bilakis onu duyuyoruz, onu fark ediyoruz. Ben yapamıyorum gibi geliyor ya size. Aslında yapıyorsunuz.
Aynen, güzel dedin.
Evet.
Yani zihnimizle aslında olduğu gibi dostane bir tavırla karşılaşma ve yakınlaşma ve buluşma yeri. Ve oradan aldığımız mesafeyle doğru ilişkiler kurmaya başlıyoruz aslında düşüncelerimizle. Düşüncelerimizden başlayarak da ilişkilerimizde.
Acayip bir şey bu kök çakradan yukarıya böyle bir hareket geliyor.
Evet. O yüzden dedim deneyimle diye. Yani ben çok iyi hissediyorum burada kendimi. Eski yogiler kendilerini kumaş parçalarıyla ağaçlara asarlarmış belli hareketleri yaparlarken ya da ağaçlarda sallanırlarmış.
Hı hı.
Christopher Harrison diye bir koreograf bir sakatlanma yaşadıktan sonra hamak yogasını keşfetmiş.
Hı hı.
Hamakla hareketlerin çok daha rahat yapıldığını, çok daha rahat esnediğini, daha az efor harcayarak daha çabuk güçlendiğini ve esnediğini fark etmiş. İpek kumaşlarla yapmış bunu.
Ve bu korkunun azalması, mesela ters duruşlar, yükseklik korkusu gibi korkuların azalması diğer korkuları da azaltır diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Heyecanlı! <laughs> Ne kadar korktuğumu göreceksiniz belki de.
Beş element Ayurveda'da, Çin tıbbında biraz farklı ama Ayurveda biz boşluk, hava, ateş, su ve toprak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu beş element de hem dışarıda var, hem bizim vücutta var, hem zihinde var. Ve bu beş element yönlendiren fonksiyonlar biz dosha ya da biyoenerji diyoruz. Gün içinde değişiyoruz, yıl içinde mevsime göre değişiyor ve bizim yediğimiz şeylere göre ya da yaptığımız hareketlere göre değişiyor.